Aslında desenin son sırasına başlıyorum. Böylelikle yastığın desenin son sırası olacak. Sonrasında birkaç sıra daha kenar geçip yastığı bir ön kılıfını bitireceğiz. Arkasını da aynı şekilde yuvarlak yapacağız ama sadece boş şekilde yuvarlak yapacağız. Arkasında bu şekilde yapmak isteyenler için tabii ama kumaşa da aplike yapabilirsiniz. Şimdi yine ben şuradaki renk tonuyla devam edeceğim. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Yine herhangi bir bu gruptan başlayabiliriz. Şuradaki, ya her, dediğim gibi herhangi bir tanesi olabilir. Çünkü sonuçta aynı şekilde dönüp buraya geleceğiz ve üçlü trabzanın başına batıyoruz sıraya başlarken. Şöyle batıyorum ve bir tane tekli trabzan yapıyorum. Sıraya başladım. Sonrasında iki doluyorum. Şuradaki üçlü trabzan grubuna batıyorum. Buraya üçlü trabzan yapacağım. Ama kapamıyorum. Tığda bekletiyorum. Tekrar iki doluyorum. Bu taraftaki iki tane üçlü trabzana tek seferde kapattığım yere batıp üçlü trabzan yapıyorum yine. Ve şimdi tığda gördüğünüz gibi üç tane ilmek var. Şimdi tek seferde kapatıyorum. Birleştirdim ve bu şekilde tek hale getirdim. Buradan boşluk bırakmıyorum. Hemen devamındaki trabzana batıyorum. Boşluk bırakmadan. Boşluk bırakırsam burası biraz gergin olabilir. O yüzden boşluk bırakmaya gerek yok. Normal batıyorum sıradaki trabzana ve tekli trabzan yapıyorum. Nereye kadar tekli trabzan yapıyorum? Buradaki üçlü trabzan grubuna kadar. bir, iki, üç, dört, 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 beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz tane tekli trabzan yapıyorum. on dokuzuncu tekli trabzan bu üçlü trabzanın başına denk gelecek. Yani şunun başına denk gelecek. Ve yine şu an başlangıç noktasındayım. Tam burada başlamıştık. Şu an oradayım ve tekrar ediyorum. Ne yapıyorduk? Tığa iki dolayıp tek seferde kapattığım bu taraftaki üçlü trabzan grubuna batıp tekrar üçlü trabzan yapıyorum ama kapatmıyorum. Tekrar iki doluyorum. Bu taraftaki üçlü trabzanı tek seferde kapattım. Batıp üçlü trabzan yapıyorum ve şimdi tek seferde kapatıyorum. Batacağım nokta sıradaki trabzan. Boş bırakmıyorum. Direkt sıradaki trabzana batıyorum. Ve yeniden on dokuzdu sanırım. <clears throat> Eğer sayıyı karıştırmıyorsam. Tekrar tek tek tekli trabzan yapıyorum. Tam şuradaki üçlü trabzan grubunun başına geldiğimde yeniden bu taraftaki tek seferde kapattım üçlü trabzanı ve bu taraftaki tek seferde kapattım üçlü trabzanı bu şekilde kapatarak yola devam ediyorum ve bunu tekrarlıyorum sıra sonuna kadar. Bu şekilde devam edelim. Bitirirken tekrar buluşuruz. Ben sıra sonuna geldim. on dokuz tane, on sekiz tane tekli trabzan yaptım. Bir tane tekli trabzanla başlamıştım. Bununla birlikte on dokuz tane tekli trabzan demek ve onun hemen başına batıp ipi kaydırdım. Bir zincir çekerek ipi kesiyorum. Böylelikle desen aslında bitti ama bir iki sıra ben kontür geçmek istiyorum. Yeni sıraya başlıyorum. Öncelikle başlangıç ilmeğini çekiyorum. Başlayacağım nokta ise şu iki tane üçlü trabzanı tek seferde kapattığım yerin başı. Batıyorum buraya. İki tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında hemen şuradan itibaren batıp yedi tane sık iğne yapacağım. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne yaptıktan sonra Tığa iki doluyorum. Bir alt sırada aynı yere battığım iki tane tekli trabzan vardı. Onun şuradaki tekine, tekine batıyorum. Buradaki boşluktan girip ortadaki boşluktan çıkıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum ama kapamıyorum. Tığa iki kez doluyorum. Yine şuradaki katına batarak, buralarda hep yaptık zaten. Üç tane üçlü trabzanı tığda biriktiriyorum. İkinci üçlü trabzan, üçüncü üçlü trabzan, tek seferde kapattım. Boşluk bırakmadan sıradaki trabzana batıyorum. Boşluk bırakmıyorum. Sıradaki tekli trabzana batıp ilerliyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Devam ediyorum. Sık iğne yapmaya. Sık iğne yaparak ilerliyorum. Tekrar iki tane üçlü trabzanın olduğu yerdeyim. Burası tam benim başladığım nokta. Buraya batıp iki tane sık iğne yapıyorum. Ve yine şuradan itibaren yedi tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığa iki doluyorum ve yine bir alt sıradaki iki tane aynı yere battım tekli trabzanın buradaki tekine batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Kapamıyorum üçlü trabzanı ve yine şuradaki kenarına batarak üç tane tekli trabzanı tığda biriktireceğim. Birinci üçlü trabzan, ikinci üçlü trabzan ve bu da üçüncü üçlü trabzan. Şimdi tek seferde kapatıyorum. Dikkatli şekilde. Yine boşluk bırakmadan sıradaki tekli trabzana batıyorum. Sık iğne yaparak buradaki üçlü Trabzanı tek seferde kapattığım yere gelince şu noktaya iki tane buraya sık iğne yapıp yine şuradan itibaren yedi tane sık iğne yapıp iki tane aynı yere battım. Tekli trabzanın şuradaki tekine batarak bu şekilde üçlü trabzan grubu yaparak devam ediyorum ve bu şekilde devam ede ede şuraya geldiğimizde tekrar buluşup sırayı sonlandırırız. Ve artık dört gün yuvarlak yastıkta son sıraya geçiyorum. Şu an ben sonuncu sık iğnedeyim. Battım. Başlangıçta iki tane sık iğne yaparak başlamıştım. Onun hemen başına batıyorum. İpi kaydırıyorum. Kesmiyorum. Bir sıra daha tekrar bununla gideceğim. Çünkü bir zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. Ve sık iğne yapıyorum. Bir de şöyle takayım. Buraya bir tane marker takayım. Ve tığ numaramı değiştiriyorum. üç ile devam ediyordum. Son sırada üç buçuk milimetre ile devam edeceğim. Çünkü sadece sık iğne yapacağız bu sırada. Ve hemen dibinden itibaren başlıyorum sık iğne yapmaya. Sadece sık iğne yapıyoruz bu sırada ve bu artık dört gün yastığının son sırası. İpi de beraber ördüğüm için gizledim. Bu şekilde devam ediyorum. Battım başına, hemen dibinden normal geldiği gibi batarak bütün trabzanlara tek tek batıyorum. Artırma yapmadan sadece sık iğne yaparak etrafını dolanıyorum ve bu dediğim gibi son sırası olacak. Dolanayım. Tam bitim noktasında tekrar buluşuruz. Ben sıra sonuna geldim. Başlangıçtaki ilmeğe batmadan önce sonuncu tekli trabzanı da yapıyorum. İpi burada başlangıçtaki ilmeğe batmıyorum. Biraz uzun mesafe bırakıyorum çünkü iğne ile gizleyeceğim. Bıraktım. Bu şekilde çekiyorum. Sonrasında iğne yardımıyla gizleyeceğim. Başlangıç ilmeğini şu şekilde iki katına batıyorum. Buradan da şurada tek katı var. Hemen arkasındaki ilmeklerle birlikte aşağıya doğru iniyorum.
Şu şekilde şunu çıkarayım ve burada gizliyorum artık. Şöyle düğüm atarak, içinden geçirerek ipi aslında düğüm atmış oluyorum ve şu şekilde gizliyorum artık. Böylelikle yuvarlak dörtgün yastığının ön kılıfını bitirmiş oluyoruz. Arkasına da ben aynı şekilde aynı büyüklükte ama desen olmadan sadece ikili trabzanlarla, tekli, tekli trabzan da olabilir gidişata bağlı olarak, e, arka kılıfını yapıp daha sonra belki karar veremedim henüz. Çıt çıt belki de iğne ile arkasını tutturarak tamamlamayı şu an <laughs> düşünüyorum ama gidişat neyi gösterir bilmiyorum. Bence bu kadar yeterli. Sağlam olmuştur. Fazlalığı kesiyorum. Şunu bir takalım. Şu fazlalıkları artık kesebilirim. Büyüklüğü konusunda size fikir versin diye buradaki baştan diğer başa kadar şimdi ölçmek istiyorum. Hemen şuradan tutturuyorum. Yaklaşık olarak büyüklüğü konusunda fikir olsun diye şu an kırk sekiz gibi gözüktü. <laughs> Ama düz zeminde sanki daha mı? Daha mı? Daha mı? Evet, kırk dört çektirerek yaptım ben aslında. kırk dört, kırk beş, kırk altı gibi, yani en maksimum böyle çok çekerseniz vesaire gibi. Ee, ama küçük bir e, ön kılıf yastığı olmadı. Yani bundan emin olabilirsiniz. Sonrasında aslında e, iç yastığını e, kare bir yastığınız varsa, yani kare bir yastık e, içi varsa eğer, onu ne şekilde yuvarlak hale getirebileceğimizi hiç dikiş, dikişe gerek olmadan sadece iğne yardımıyla uçlarından dikerek yuvarlak hale nasıl getirip içine koyabileceğimizi de birlikte zaten göstereceğim ve böylelikle bir yuvarlak yastığımız olacak. Dediğim gibi önünü, önü bu şekilde, sonrasında arka kılıfını da birlikte aşama aşama yaptıktan sonra yastığa son şeklini birlikte vereceğiz ama dediğim gibi kenar alt kısmından şu şekilde veya şu an henüz tam ölçüsünü size veremiyorum ama yaptıktan zaten aşamalarını birlikte yapacağız. Belki çıt çıt, belki düğme ama herkesin ulaşılabilirlik derecesine göre düğme belki daha e, doğru olabilir. Herkesin evinde <laughs> muhakkak bir düğme vardır. E, e, düğmeyle belki yapabiliriz alt kısmından, çünkü iç yastığının kolaylıkla girip e, çıkması açısından yıkama ihtiyacı duyduğunuzda kolaylıkla e, iç yastığı çıkarmanız açısından bu şekilde alttan ve aynı zamanda girdirirken kolaylık olsun diye bu şekilde bir açıklık yapıp e, düğmeyle e, dikmek istiyorum. Onu zaten aşamalarını birlikte yapacağız. Umarım benle birlikte bu yuvarlak <laughs> dörtgen yastığında keyif alarak ilerlemişsinizdir. Biraz partlar arasında bir e, kopukluk oldu ama sonrasında e, hızlı hızlı her, hemen hemen her gün yükleyerek bu açığı kapamaya çalıştım kendimce. Ben sevdim. Yani ben e, sonuç güzel. Renkleri de istediğiniz gibi e, yaptığınız an gerçekten güzel bir yastık oldu. İçine de güzel bir e, tok bir e, iç yastık koyduktan sonra bence e, her yere koyabilirsiniz. Salona da koyabilirsiniz. Yatağın üstüne de e, dekoratif olarak koyabilirsiniz. Her her yere e, olabilecek e, güzel bir yastık. E, görüş ve önerilerinizi bekliyorum. E, Instagram adresim örgü diyalektik ve yaptığınız, benle birlikte yaptığınız projeleri e, songülcrochet hashtag ile paylaşırsanız ben görebilirim. E, güzel bir gün diliyorum e, ve arka kısmını e, arka kısmında <laughs> tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve keyifli hobilere.